Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte telefona veya tablete nasıl video duvar kağıdı yapabiliriz buna bakacağız. Göstereceğim yöntemle telefona veya tabletinize çok kolaylıkla video duvar kağıdı yapabilirsiniz. Şu an benim ekranda olan duvar kağıdım gibi. Bunun için bize bir uygulama gerekiyor. Uygulamanın adı Video Wallpaper arkadaşlar. Ee, bunu Google Play Store'dan veya aşağıda e, açıklama kısmında link bıraktım. Oradan A P K yoluyla da indirebilirsiniz. Veya dediğim gibi Google Play Store'a Video Wallpaper uygulaması yazarak bu uygulamaya erişebilirsiniz. Bu uygulamayı indirdikten sonra yapmamız gereken işlem bizim bu e, uygulayacağımız video duvar kağıdını bulmamız ve seçmemiz. E, ben burada size bir site önereceğim. E, bu siteden duvar kağıtlarını indireceğim, size o şekilde göstereceğim. Siz dilerseniz bu siteden indirirsiniz veya farklı bir siteden indirirsiniz. Bunu siz bilirsiniz. Şimdi o siteye giriş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle tarayıcıma girdim ve site karşıma çıktı. Bunun, bu sitenin linki de yine aşağıda açıklama kısmında var. Duvar kağıdınızı buradan indirebilirsiniz. Siteye girdiğimizde gördüğünüz gibi karşımıza duvar kağıtları çıkıyor. Buradan hoşunuza gideni seçin ve indirin arkadaşlar. Mesela ben bu duvar kağıdını telefonuma uygulamak istiyorum. Buradan duvar kağıdına bastım ve gördüğünüz gibi site karşıma çıktı. Buradan e, sağ alt kısımda gördüğünüz gibi ücretsiz indirme butonu var. Buna tıklıyorum. Ve burada bana e, videonun kalitesi, videonun çözünürlükleri karşıma çıkıyor. Buradan elinizden geldiğince videonun e, en yüksek kalitesini indirmeye çalışın. Burada en yüksek kalite olarak H D verilmiş. Aslında daha kaliteli bir video seçilebilirdi ama şu an örnek olarak gösteriyorum. E, buradan indir butonuna tıkladım. Ve gördüğünüz gibi karşıma indirme ekranı çıktı. Buradan indir diyorum. Ve gördüğünüz gibi indirme işlemi başlatıldı arkadaşlar. Şu an e, dosya telefonuma iniyor. Ve dosya cihazıma indi arkadaşlar. Burada yapmam gereken işlem bu siteden çıkmak ve indirdiğimiz e, duvar kağıdı uygulamasına girmek. Şöyle tıkladım üzerine, uygulama açılıyor. Gördüğünüz gibi uygulamada bizi böyle bir kısım karşılıyor. Buradan sol üstteki üç çizgiye tıklıyoruz ve yerel videoları seçiyoruz. Yerel videoda bizim indirdiğimiz tabletimizde, telefonumuzda bulunan e, video duvar kağıtları gözüküyor ve videolar gözüküyor. Buradan en son indirdiğimi seçiyorum. Ve gördüğünüz gibi e, duvar kağıdı karşıma çıktı. Buradan başlatıcı duvar kağıdı olarak ayarlaya tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi başarıyla ayarlandı diyor. Ve geri çıktığımda gördüğünüz gibi duvar kağıdı arkada e, dönüyor. Burada size dediğim kısım işte e, videonun en kaliteli halini indirmek. Gördüğünüz gibi o video yedi yüz yirmi p idi. yedi yüz yirmi p olduğundan e, çok da kaliteli bir görüntü vermedi gördüğünüz gibi. E, siz burada dört K e, ve Full H D videoları indirmeye çalışın. Daha güzel bir görüntü elde edeceksinizdir. E, ve benim Yani demek istediğim şu kullandığım duvar kağıdı kadar kaliteli bir görüntü elde edebilirsiniz. Burada duvar kağıdını beğenip beğenmemek size kalmış. Hangi, hangisini beğenirseniz onu indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda gördüğünüz gibi size video duvar kağıdını nasıl cihazınızda kurabilirsiniz, nasıl uygulayabilirsiniz bunu gösterdim arkadaşlar. Video işinize yaradıysa aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.